Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkes iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Oğlak burçlarına özel kapattım. Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımızın on bir yirmi bir Nisan arasında şöyle genel bir duygu durumuyla alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. İnşallah fincanınızda güzel şeyler çıkar. Umarım ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız efendim. Ayrıca hemen şöyle elime tarot kartlarımı aldım. Bir de tarotla şöyle bir mini bir açılım yapacağız siz sevgili oğlaklar için. Bu süreçte bir de tarottan destek isteyeceğiz. Bakalım tarot bize neler gösterecek. Şöyle kartlarınızı çekiyorum. Kahve falı yorumumdan sonra tarot açılımınızı da mini bir şekilde yorumlayacağım siz sevgili oğlaklar için. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım bakalım. Şöyle anlayın arkadaşlar, hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi yorumlarıma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir, bilginiz olsun. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz diyorum ve herkes gördüyse ben <coughs> affedersiniz kendi gördüklerimle devam edeyim. Şimdi bir kere sevgili oğlaklar şöyle başlayalım ki bir sıkıntı böyle içinize bir oturmuş. Yani var olan yaşadığınız problem her neyse artık hani içinizde böyle bir dert olmaya başlamış gibi görünüyor. Ee, ama şöyle de bir durum var. Bakın ya bu sıkıntıya artık alışacaksınız. Yani bu örneğin biten bir ilişkinin ardından gelen bir sıkıntı olabilir. Bu e, parasal bir kayıp yaşamışsınızdır. Bunun sıkıntısı olabilir. Ama artık hani bunun önüne geçemeyeceğinizi fark edip ya bu duruma alışıyorsunuz, bu durumu kabulleniyorsunuz ya da bazı ım, gelişmeler sayesinde e, bu sıkıntıyı bastırıyorsunuz. Yani evet, var olan bir sıkıntı var hayatınızda. Sizi gerçekten derinden etkileyen bir sıkıntınız var ama bu duruma e, alışma durumu da söz konusu olacak bu on bir yirmi bir Nisan arasında. Yani geçmişte kafanıza taktığınız kadar, geçmişte kendinize problem ettiğiniz kadar bu sıkıntıyı kesinlikle kendinize problem etmeyeceksiniz. Ve hatta dediğim gibi bazı ufak tefek e, içinizi rahatlatacak gelişmeler de yaşanabilir bu e, yaşadığınız problemle alakalı sevgili oğlaklar. Bunun yanı sıra bakın alacağınız çok güzel bir haber var. İş haberine yoruyorum ben bunu. Çalışmayanlar ya da çalışıyor olup da terfi bekleyenler, zam bekleyenler, kesinlikle işle alakalı, yani parayla alakalı e, ya da Şimdi genel bir fal olduğu için elbette ben genelliyorum ve kendimce örneklendiriyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Yani uzun zamandır almak istediğiniz bir ev vardır, araba aldır, bir, vardır. Bir türlü böyle gönlünüze göre bir şey bulamıyorsunuzdur. Böyle bir haber olabilir. Yani kesinlikle parasal bir e, alacağınız güzel bir haber olacak bu süreçte ve e, bu durum e, sizi bir kere çok mutlu edecek. Yani e, belki de bu var olan sıkıntıyı artık unutturacak o alacağınız güzel haber. Bunun yanı sıra iletişim anlamında e, iyi bir süreçtesiniz. Çevrenizde, dostlarınızla e, sosyalleşeceğiniz, iyi iletişimler kuracağınız, güzel sohbetler yapacağınız bir on gün olacak gibi duruyor. Belki uzun zamandır e, karışmadığınız arkadaş ortamına karışmak, belki uzun zamandır ziyaret etmediğiniz aile bireylerini ziyaret etmek gibi e, böyle daha bir sosyalleşeceğiniz ama size de iyi gelecek olan bir sosyalleşmekten bahsediyorum. Güzel iletişimlerden bahsediyorum. Bu süreçte bunlar da olacak gibi duruyor hayatınızda sevgili Oğlak burçları. Evet, negatif anlamda bir göz var üzerinizde, enerjinizi emen, e, hali hazırda hayatınızda olan ama e, çok iyi niyetli olmayan biri size karşı. Yani enerjinizi düşüren, belki de iyi niyetli olmayan da demeyelim de böyle anlattığı kendi derdiyle, kendi problemiyle sizin enerjinizi emen de biri var. E, bu süreçte yine onun böyle bir enerjinizi emmesine maruz kalacaksınız gibi duruyor diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Şimdi tabak akarken tabii ki her videomda olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu hatırlatmak isterim. Genel fallarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarında dinlesinler diye zaten her videomda hatırlatıyorum. Bunda da hatırlatmış olayım. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler sevgili oğlaklar diyorum ve bu hatırlatmayı yaparken tabakta gördüğünüz gibi aktı. Ben yine kendi gördüklerimle <clears throat> devam edeceğim. Şimdi hane içiniz, yani her kimle yaşıyorsanız e, büyük büyük sıkıntılar kesinlikle yok. Evliyseniz eşle, çocuklarla ya da bekarsanız artık her kimle yaşıyorsanız e, huzursuzluğunuz aile içinde, hane içinde yok. Belki bir konuda böyle bir e, ters düşebilirsiniz aile bireylerinden biri ya da birileriyle ama büyük bir mesele ya da sizin canınızı sıkacak bir mesele haline de dönüşmeden bu durum e, sonlanacak gibi duruyor. Şimdi bakın, sosyalleşeceksiniz dedik. İkili ikili yapacağınız gerçekten e, sizi mutlu edecek konuşmalar, görüşmeler var. Belki uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarla bir araya gelmek gibi, uzun zamandır özlediğiniz ama bir araya gel- gelinmeye fırsat belki de bulamadığınız aile bireyleri gibi yapacağınız çok hoş, sizi mutlu edecek sohbetler var. E, hatta bir kalabalık durumda var. Bu süreçte böyle büyük büyük e, masalara da oturabilirsiniz. Yani aile yemekleri gibi e, ya da işte örneğin eski arkadaşlarla, liseden arkadaşlarla buluştuk gibi bir durum da yaşanabilir diyorum. E, bakın hayırlı bir imzanız var aynı zamanda. E, parasal konudan zaten desteklendiğiniz burada çıkmıştı. Hayırlı da bir imzanız var. Bu iş sözleşmesi olabilir. Bu e, işte bir şey almakla alakalı olabilir. Bir yere yatırım yapmak olabilir. Beklediğiniz bir kredi varsa kredinin onaylanması olabilir. Yani kesinlikle yine böyle parayı ilgilendiren, e, parasal mevzularınızı daha doğrusu ilgilendiren hayırlı bir e, atacağınız imza var gibi duruyor. Ve en önemlisi, en güzeli, bakın bu süreçte hayal gücünüz çok yüksek olacak ve e, lütfen bu süreçte mesela aklınıza gelen fikirleri bir kenara not edin. Çünkü hayal gücünüz çok yüksek olacak. E, o fikirler böyle bir anda çok hoş fikirler e, gelebilir aklınıza. Yine işinizle alakalı okuyorsanız belki okulunuzla alakalı bazı projeler gelebilir. Yani e, aa bu da benim aklıma nereden geldi ya diye şaşıracağınız durumlar olacak gibi. O yüzden hayal gücünüz çok yüksek. Hayalleriniz zaten sizin her zaman çok vardır, çok büyüktür. Ee, hayal gücünüz de bu kadar yüksek olduğu için dediğim gibi aklınıza gelen e, bir şeyleri mutlaka not alın mesela sonradan unutmamak adına. Ya da aklınıza gelen enteresan e, durumlar olursa onu hayata katmaya mutlaka çalışın diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni ilk günden beri takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insana, daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi e, tarota da bakacağız demiştik ve sizler için bu süreçte genel ol, ol, olacak şekilde niyetlenerek kartlarımızı çekmiştik. Şimdi kartlarımızı açacağım ama öncesinde tabii ki kendim için sizlerden bir şey isteyeceğim. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmanızı isteyeceğim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyeceğim ki böyle videoların devamı daha çabuk gelebilsin diyorum ve kartlarınızı açtım. Evet, şimdi ne diyor bize tarot, bir bakalım. Şimdi sevgili oğlaklar, bakın korkularınız var, endişeleriniz var, e, parasal konularda yıkım yaşamaktan korkuyorsunuz. Dedik ya böyle hayalleriniz, hayal gücünüz çok yüksek diye. Bu e, hayalleri aslında hayata geçirmeyi gerçekten istiyorsunuz ama e, bu planlarınızın bozulacağından ve başarısız olacağınızdan korkuyorsunuz. Ara ara böyle ruhsal olarak da e, bir kendinizi boşlukta hissedebilirsiniz. Bir yoldan çıkıyorum gibi hissedebilirsiniz. Bu kişi ben değilim diye düşünebilirsiniz. Ben neden bu noktaya geldim, neden böyle düşünmeye başladım diyebilirsiniz. Kendinizi böyle ruhsal olarak bir boşlukta bulabilirsiniz ama Yolun sonunda bakın bu durumu toparlıyorsunuz. Kendi özünüzün farkına varıyorsunuz. Korkularınızdan, endişeleriniz, endişelerden arınıyorsunuz ve e, başarıya doğru e, giden yolda çok daha kendinize güveniniz geliyor. Dediğim gibi parasal olarak özellikle iş anlamında hayaller var. Yapılmayı e, istenen planlar var. Böyle beklettiğiniz planlarınız var ama bunlardan yana endişeleriniz, endişe de çok fazla. Ben bir konuşamadım, özür dilerim. Bu yüksek e, endişe olduğu için hayatınızda da biraz bazı konularda bir kendinizi geri çekmişsiniz. Belki de yapmamalıyım diye düşünmüşsünüz ama bu durum da sizi ruhsal olarak dediğim gibi etkilemiş. Bu ben değilim diye düşündürmeye başlamış. E, kendinize güvenmeniz gerekiyor. Bakın neyse planlarınız, hedefleriniz, özel hayatınızla alakalı da olabilir elbette. <clears throat> Hayalleriniz, bunların peşinden gittiğiniz sürece e, hiçbir şekilde yanılmayacağınızı bize söylüyor burada tarot. Ee, dediğim gibi tamamen iş sizde bitiyor. Kendi ruhsal dengenizi korumakta bitiyor. Bu süreçte biraz böyle ruhsal olarak bir sallanabilirsiniz ama eşin dostun da yardımıyla, e, sosyal çevrenizin de desteğiyle e, yine bir kendi özünüze geleceksiniz. O kaybettiğiniz gücü ruhsal olarak özellikle yeniden bulacaksınız gibi duruyor arkadaşlar. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun diyelim ama en önemlisi asla ya ben yanlış mı yapıyorum, yoldan mı çıkıyorum gibi şeyler düşünmeyin. Ee, siz e, özünüzde, yani içinizde aradığınız her şeyin cevabı da var. O güç sizin ruhunuzda da var diyor bize burada bu mini açılım. Efendim beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Zamanınızı bana ayırdığınız için. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın.